Resulullah'ın kendi hayatında örneklediği süreç ise basiret üzere bir yolculuk. هَذِهِ سَب۪يلِ أَدْعُوا اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَصِيرَةٍ. De ki bu benim yolum, Allah'a çağırıyorum ama basiret üzere. Şimdi bu okuduğumuz ayetteki varsayım kısmını bizim bu basirete ne kadar uzak ve çoğu zaman kapalı olduğumuzu göstermek üzere söylüyorum. Çocuk dese ki baba Allah'tan başka ilah olsaydı ne olurdu diye sorsa, bizim onu o esnada bu söylediğiyle korkunç bir şey söylediği, fecaat olarak görürüz. Halbuki bunun bir ayette geçen varsayım ve buna dair cevabın da yine Cenab-ı Hak tarafından verildiği bilgisizliğimiz bizim açımızdan komik olur, bir o kadar da trajik olur. Çünkü feci saydığımız, korkunç saydığımız, ya bu çocuğun aklına bunlar nereden geliyor, bu acaba ileride kafir mi olacak diye endişe ettiğimiz soru aslında hak arayışının ve öğrenmenin bir basamağı. Allah Azze ve Celle de bu basamağı hem varlığımızda yarattı, hem akletmenin bir yolu olarak kendisi de kullandı. Yani biz bunu sormazsak o yolu nasıl kapatacağız? Varlık var ediciyi gerektiriyor. Bu doğru. Önümüzde bir varlık var ise biz de bir parçasıyız. Ama bu var edicinin tekliğini nasıl sonuca bağlayacağız? Veya tek olduğu eğer öyleyse buna nasıl şahit olacağız? O zaman soru soracağız. İki tane olsa ne fark ederdi? Üç tane olsa ne fark ederdi? Cenab-ı Hak bu soruyu kendisi sordu. Dedi ki böyle olmazdı. İlah tek değil de çok olsaydı şu anda yaşadığınız alemdeki gibi bir alemde yaşamazdınız. Korkunç mücadeleler olurdu. Bunların arasında çatışma olurdu. Biri diğeriyle üstünlük yarışı olurdu. Herkes üstün arşa, bütünüyle her şeyi kontrol edecek noktaya doğru ilerlemek ki o gücün ve ilahlığın karşılığı olan bir şey. Her şeye hakim olmak. Diğer türlü kısıtlı ve sınırlı bunlar ilah da olmaz. Bir diğeriyle hudut paylaşan, başkasının bildiklerini bilemeyen, bilgileri sınırlı, gücü her şeye yetmeyen bir yere kadar bunlar siz gibi varlıklar. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi, Allah'tan gayrı birilerini çağıracak olursanız Çağırdıklarınız işte siz gibi varlıklar. İbadun emsâlukum. Onlar her şeyi bilmezler. Onlar her şeyi duymazlar. Onlar her şeye yetişemezler. Onlar her nerede olursanız olun sizin durumunuzu bilemezler. Allah Azze ve Celle'nin bilgisi de istisnasız, her şeyi biliyor. Allah Azze ve Celle'nin yetişmesi de kullarıyla birlikteliği وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun sizle beraber. Bakın bütün Allah Azze ve Celle'yi tanımlayan ifadelerde her kelimesini kullanıyoruz. Her şey, her alan, her nerede iseniz, her ne düşünürseniz, her türlü varlığı, herhangi bir ağacın, bütün ağaçların tek bir yaprağı dahi وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا. Hep istisnasız biçimde Cenab-ı Hakk'ın bu vasıflarını konuşuyoruz. Çünkü bunların hepsi tek ile sonuçlanıyor ve bu ilah demek. Diğerleri eğer bütünüyle kapsama hakim değilse, her şeyi kuşatmıyorsa, Vallahu ala kulli şeyin muhit. Allah her şeyi kuşatıyor. Ama öyle değil ise o zaman Tanrı kavramı da sakıt oluyor. Eğer öyle olsaydı Tanrı olmaya çalışan varlıkların birbirleriyle çatıştığı bir ortamda siz bu alemi böylesine düzenli, böylesine intizam içerisinde görmezdiniz. Şimdi bunun Kur'an ayetinde akletme temelinde varsayıldığı ve bunun cevabının sunulduğu, kulları bunu değerlendirmeye ve bunu hayata dönüp yoklamaya çağrıldığı bir kitabın vahyedildiği, bir kelamın vahyedildiği bir ümmet olarak bizim bu tür şeyleri konuşmaktan, varsaymaktan, düşünmekten, faraziye bunları müzakere edecek hayata yeni gelmiş bir çocuk öğrenmeye çalışıyor. Biz ise ona atandan babandan aldıysan öylece kabul etmek durumundasın, bunu öylece doğru olarak kabullenmek durumundasına yakın bir yaklaşım sergilediğimiz zaman bu daha fazla tepki oluşturuyor. Korktuğumuz, müzakere etmekten, tartışmaktan endişe ettiğimiz açığımız mı var? Bir yanlışa abanmış, onun ortaya çıkmaması için konuşulursa yanlış olduğu anlaşılırmış endişesi mi var? Allah Azze ve Celle böyle bir endişenin hak bir temelde asla karşılığı olmadığını, biz insanların ne incelemek açısından, ne öğrenmek açısından, ne karşı tezi duymak açısından bir çekincemiz bulunmadığını, hatta meydan okuyarak eğer Allah'ın bize vahyettiği bu kelamından Daha üstün, daha hidayet dolu, daha akletmeye uygun, bunu yanlışlayabilecek bir şeyi siz getirin. فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا. Biz tabi olalım diyecek kadar bizi meydan okumaya çağıran Allah Azze ve Celle'dir. O bakımdan gerek var eden kudretin varlığına tanık olma süreçlerinde hayata gelen her gencimizin ve biz müminlerin temel sorumluluğu bulunduğu, öncekilerin imanlarını biz ödünç alamayız. Biz de iman etmek zorundayız. Öncekilerin şehadeti eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yegane tek bir ilahtan gayrı herhangi bir ilah bulunmadığına şehadetleri ve Resulullah'ın ki getirdikleri üzerinden, yani Allah Azze ve Celle'den getirdiği bu din üzerinden incelemek suretiyle, evet bu onun yapacağı bir şey değil, insan ürünü bir şey değil, bu ancak ve ancak yaratanın kelamı olabilir. Şehadeti de öncekilerin şehadeti kendileri içindi. Bu şehadeti bizlerin, bu tanıklığı bizlerin ve bizden sonra hayata sürekli katılan yeni yeni kuşakların yaşayarak kalplerine imanı indirmeleri temel bir sorumluluktur. Başkasının kalbine imanı indirmesinden biz yararlanamayız. Bizim de bunu kalbimize imanı indirmemiz gerekir. O bakımdan okuduğumuz ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hakk'ın buna dair anlatımları son derece hayret vericidir. Allah Azze ve Celle bizim akletmemize, ki O yarattı, o kadar sağlam bir temelde itimat etmemizi bekliyor ki bütün şüphelerin üzerine yürüyecek, bütün karşı soruları, şüphe dolu soruları sorup tek tek cevaplayabilecek. Bir yandan hayatı okurken bir yandan Yüce Allah'ın kelamını bu çerçevede hayatı okurma sürecinde ele alacak ve burada kıl payı kadar bir fark bulunmadığını, yaratanın da konuşanın da aynı olduğunu görecek bir olgunluğa kavuşmamızı bekliyor. Bu böyle filozofların, büyük büyük ilim adamlarının başarabileceği olağanüstü bir şey gibi görünüyorsa oradan unutmamalısınız ki Allah Azze ve Celle bu dediğimiz noktaya, bu yola çıkan samimi her kulunu ulaştırır. Uveys el-Karani dağlarda çobanlık eden, Bizim köy diyebileceğimiz bir ortamda yaşayan, doğru düzgün temel eğitim almamış ama aklettiği zaman Allah Azze ve Celle'den gayrı ilah olmadığını değerlendiren, bu sonuca şehadet edebilen, Ebu Zer el-Gıfari benzer şekilde yarımada gibi kilit kapalı bir ortamda eğitim almamış, cahiliyenin alıp başını gittiği bir ortamda yine aklettiği için daha Resulullah'la tanışmadan bile yegane tek bir ilah olduğu gerçeği ile buna tanıklık edebilen Allah Azze ve Celle kulunu içinde bulunduğumuz bu ortamda yeter ki hakkın arayışı içerisinde olsun ve onu bilmek, yaratanı tanımak, yaratıcısını merak edip onunla tanışmak, onu sevmek ve onunla buluşacağı günün özlemini çekmek isteyenleri Allah Azze ve Celle asla zayi etmez.